Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'ndeyim. Özel havuzlu, özel otoparklı, tam müstakil. dört artı bir deniz manzaralı güzel bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Toplamda iki tane tam müstakil villamız var. Ee, satışa sunuldular. Rakamları on bir milyon. Ciddi pazarlık mevcut. Beğenildiği takdirde yüz yüze müteahhit firmayla oturur bir pazarlık gerçekleştiririz. Artıları ne, eksileri ne, hepsinden bahsedeceğim size. beş yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu. Her birinin kendi arsası iki yüz yetmiş küsur. iki yüz yetmiş küsur arsa alanlarına sahip. Brüt kullanım alanları iki yüz beş metrekare. Gayet güzel iki adet villamız var burada. Önümüzde hemen bir havuz alanımız var. Hemen yan tarafımızda bir bahçe terası var. Şezlong atabileceğiniz, masa atabileceğiniz. Her iki villanın otopark alanları farklı. Onlardan bahsedeceğim dizaynlarından. Havuz alanımız gayet yeterli. Yaklaşık bir on beş metrekare büyüklüğünde, hatta bir yirmiye yakın diyebilirim. Gayet güzel. Şimdi önümüzde full deniz manzarası var. Buradan görünür mü bilmiyorum artık, akşam saatleri güneş oraya çarpıyorsa çok görüleceğini zannetmiyorum ama bir göster. Eğer görünüyorsa net bir şekilde çıksın. Şimdi, e, aramız diğer inşaatla, yani diğer villayla ayrı. İkisinin girişleri de birbirinden bağımsız. Biri sağ taraftan, biri yol tarafından giriyor. İkisinin de çevresinde yol var. Bu tarafı, yani iki villanın arasını yine çimçitle müteahhit firma ayıracak ya da bu şekilde C N C kesim demir korkulukla da devam ettirecek. Zaten çam ağaçları ekilmiş. Onları da siz kendisi, kendiniz görüyorsunuz. Ee, birinci kata kadar seramik tarzı güzel bir kaplama yapılmış. Üst tarafta yine boya renklerimiz füme ve beyaz. Peyzaj alanımız gayet yeterli. Burada doğal taş döşenmiş, bir kısımda peyzaj, bir kısma doğal taş bırakılmış. Çelik kapı kısımlarının üstleri kapalı. Şimdi güvenlik kameralarımız takılı ama şurayı gösterirsen Şahin. Ee, otoparkı mesela buranın yan tarafta. Mail yok. Düz bir otoparkımız mevcut. Yan tarafta biraz sonra göstereceğim. O aşağıdan böyle yola doğru kot aldığı için, e, yukarıya doğru çıkıyorsunuz garajınızda. Bu bu şekilde. Yani bu düz, yan taraf biraz meyilli. Yavaş yavaş oraya gidelim. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız çekili. Güvenlik kameralarımız mevcut. Yine yan tarafta da hem çelik kapımız hem de aynı zamanda araba garajımızın yeri de mevcut. Oraya da bir engelli rampası da yapılmış. Aynı zamanda dört beş basamakla da yükseltilmiş. Gayet iyi diyebilirim. Bizim tanıtacak olduğumuz villa da bu villa. Garajını da bu şekilde göster. Minimalize bir garaj. Çok büyük bir aracınız varsa sığmayabilir. Eksilerinden bir tanesi bu. Ee, yeni yapılaşmanın olduğu bir bölge Hisar Mahallesi'nde full yamaç bir bölgedeyiz. Yani yamaç dediğimden de böyle dağ bayır anlamayın. Hafif meyilli bir bölgedeyiz. Önümüz full açık. Esintisi çok güzel. Artı yönleri bunlar. Merkeze biraz uzak. Öyle çok abartılacak kadar değil. Efeler Mahallesi nasılsa Hisar Mahallesi'nde o şekilde nitelendirebilirsiniz. Yavaş yavaş içeriye doğru girelim. Buz mavisi bir çelik kapımız var. Salona geç istersen direkt. Buraları kısım kısım anlatacağım.
Şimdi yerlerde altmışa yüz yirmi seramiklerimiz döşenmiş. Tavanda beyaz spot aydınlatmalarımız mevcut. Otomatik panjurlarımız var. Güvenlik kameralarımız takılı. Mutfak arka tarafta kalmış. Salon, sadece bu salonun oturumu yirmi beş metrekare. Mutfağın kendi alanı da dolaplar dahil on beş metrekare. Kullanım alanı gayet güzel. Buradan bir havuz alanına çıkıyoruz. Hemen panjuru göstermek istiyorum. Manuel bir panjur sistemimiz var. Basılı tuttuğumuzda başında bekleyip aşağı indirebiliriz. Yan taraftan da yine veranda alanına çıkışımız da mevcut. Yerlerin seramik oluşu iç ambiyansı gayet güzelleştirmiş. Bir de renklerin de uyumu oldukça başarılı. Beyaz bir granitimiz var. Beyaz dolap kapaklarımız kulpsuz galiba ama ha, şu şekilde açılıyor. Gayet iyi diyebilirim. Güzel. Burada bir servis penceremiz var. Onda da panjurlarımız mevcut. Ocağımızın, davlumbazımızın, mikrodalganın, fırının, buzdolabın hepsinin yeri hazır. Burada da merdiven altını güzel şekilde değerlendirmiş. Bastığınızda açılıyor. Güzel bir ardiye alanı var burada. Şahane yer gösterirsen. Şöyle hem panomuz hem de ardiye alanımız bu alanda mevcut. Bu ışıkları da açalım. Şimdi alt katta bir odamız var. En büyük avantajlarından bir tanesi de o. Alt katta oda çok fazla e, isteniliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Mesela Efeler Mahallesi'nde bu metrekarelerde yapılan villaların bir kısmında olmuyor, bir kısmında oluyor. Fiyatlar birbirine çok yakın. Orada da on milyon civarında, burada da on milyon civarında. Alırken kazanacağınız her iki tarafta da ciddi pazarlık payları mevcut arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeki villalarda da, Hisar Mahallesi'ndeki villalarda da fark etmez. Ama Didim'den ne olursa olsun bir gayrimenkul alın. Gerek villa olsun, gerek arsa olsun, tarla olsun, daire olsun. <coughs> Yatırımınızı yapın. Alt katta bir banyo lavabomuz var. Bir oda olduğu için bir banyoda şart. Müteahhit firma da bunu düşünmüş. Duşakabinlerin hepsi takılacak. Şimdi hasar görmesin diye, e, paslanmasın diye koymuyorlar. En son teslim edilirken zaten biz bunların notunu alıp o şekilde söylüyoruz. Görüntülü diyafon sisteminden bahsetmedim. Göster istersen. Yukarıya çıkan merdivenimizin de ahşapla beyaz olması çok hoş bir görüntü elde etmiş. Evin genel olarak iç detaylarında daha çok beyaz kullanılmış. Burayı en son gösterelim. Buradan devam edelim. Güzel de geniş bir antre alanımız var. L şeklinde. Bir ortak kullanım bir banyo lavabomuz var bu katta. Bunu göster istersen. Şimdi çatıya çıkışımız var. Onu diğer odaya giderken göstereceğim. Odalar gayet geniş, kullanışlı. En küçük odası on üç on dört metrekare büyüklüğünde bu evin. Bu yüzden alırken rahatlıkla yerleşebilirsiniz. dört artı bir villa. Ee, yukarıda beyaz spot aydınlatmalarımız, televizyon skart girişlerimiz, yine bir Fransız balkonumuz. Hepsi mevcut. Yerler laminat zemin, üst katta, alt katta seramikti. Odalarda laminat. Bence gayet güzel. Bu kısımda da bir odamız var. Hiç girmeyeceğim, sen göster. Zaten aynı konsept olduğu için çok fazla hem vaktinizi almak istemiyorum hem de aynı lafları tekrarlamak istemiyorum. Gel böyle. Panjurlarımız takılı, güvenlik kameralarımız mevcut, her şeyimiz var. Dört dörtlük bir villa. Bu kısımda da Terasa, yani pardon çatıya çıkış alanınız mevcut. Güneş enerjisi bağlatacağınız zaman ustalar bu alandan çıkar. Çatıda bir arıza varsa yine siz bu tarafı kullanırsınız. Bunlar da önemli bir detay. Gel böyle. Şimdi villanın ebeveyn banyolu, giyinme odalı yatak odasındayız. Güzel bir konsepte sahip. Bu arada drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Onları da başta söylemeyi unuttum. Araya drone görüntüleri de girecek. Şimdi yaklaşık bir otuz metrekareye yakın güzel bir salon alanımız var. yirmi metrekarenin çok üstünde. Aydınlatmalarımız beyaz. Buradan bir balkona çıkışımız var. Balkonu en son gösterip bir şuralara gösterelim ilk önce giyinme odasını, banyo, lavaboyu. Bu buraya aynı zamanda çamaşır makinesiyle termosifonunuzu bırakabileceğiniz alanda burada mevcut. Şu an kamerada gördüğünüz alan. Ee, kurutma makinesi kullanmak isterseniz yine yerleri de mevcut. Yan yana koyabilirsiniz. Duşakabinlerin hepsi gelecek. Toplamda villamızda üç banyo, üç V C var. Fiyat tekrardan hatırlatıyorum, on bir milyon T L, pazarlık mevcut. Gerçekten çok güzel bir manzaramız var. Bir güzel de balkonumuz var aynı zamanda burada. Cam korkuluğumuz yapılmış. Şöyle Şahin manzarayı tekrar gösterir misin? Full deniz manzaralı. Önümüzde yapılaşmalar mevcut. Lokasyonumuz güzel. Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'na buradan yaklaşık üç yüz elli dört yüz metre mesafede. dört artı bir otoparklı, havuzlu, müstakil bir villa izlediniz. Yan tarafta satılık. İkisi de yeni yapıldı. Daha bir hafta oldu biteli. Daha da eksikleri var. Onlar da yakın zamanda tamamlanacak. Size tertemiz devir teslimi de yapılacak. on bir milyon T L satış rakamımız mevcut Hisar Mahallesi'nde. Eğer burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.